Merhabalar, ben Dicle Şeren, nefes ve yoga eğitmeniyim. Bugün size e, nefeslerimizi yavaşlatabileceğimiz bir çalışma öğreteceğim. Ayrıca da e, nasıl nefeslerimizi bozuyoruz biraz bundan bahsetmek istiyorum. Nefes bozmak ne demek? E, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi günümüzün koşullarında hayat o kadar hızlı akıyor ki çoğumuz nefeslerimizi tutarak, bir yerlere bir şeylere yetişerek bir mücadele şeklinde hayatlarımızı yaşıyoruz. Bununla birlikte geçmişte bundan yüz sene önce insanlar dakikada altı nefes alırken bu hız on iki ila on beş nefese kadar dakikada çıkmış bulunmakta. Bu ne demek? Yani yeterince nefes almıyoruz, sürekli beden alarmda yaşıyor ve genellikle de diyafram kasını kullanmayıp göğüs nefesi sığ sığ, yani ne demek diyaframı kullanmadan nefes almak? Göğüsten solumak, yani şöyle bir nefes, hiç farkında olmadan sadece göğsü hareket ettirdiğin, nefesi hiç aşağıya göndermediğin bir nefes şekli demek. Dolayısıyla bilmemiz gereken şey, nefesleri yavaşlatmamız çok önemli. Çünkü nefesi yavaşlattığında ancak fiziksel anlamda işleyişi, bedenin işleyişi anlamında sağlıklı bir yaşam ancak bizi bekliyor olabilir. Aksi takdirde sürekli alarmda, yeterince oksijenlenmemiş iç organlar ve sistem varken hastalıklarla hem psikolojik hem fiziksel hem zihinsel hastalıklarla boğuşmamız kaçınılmaz bir son olur. Evet, şimdi nefes çalışmasına başlamadan önce şunu çok iyi hatırlamamız, her zaman bilmemiz gerekiyor ki dik bir oturuşa sahip olmalıyız. Hiçbir zaman bir nefes çalışmasına yuvarlak bir omurgayla e, giremeyiz. Ha girsek de fayda sağlayamayız. Dolayısıyla bilmemiz gereken en önemli şey ve her zaman hatırlamamız gereken en önemli şey, yapacağımız çalışmadan önce dik oturmayı kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Yani ben dik oturuyor muyum? Altına bir battaniye alabilirsin. Battaniyenin ucuna oturabilirsin. Bir yastık alabilirsin. Nefes çalışacaksın. Öncelikle dik bir konumda olmayı lütfen kendine hatırlat. Diyafram nedir, nasıl hareket eder bundan bahsedelim. Diyafram bizim kaburgalarımızın altında fibröz bir yapı. Ellerinizi şöyle kase yaptığınızda yerleştirirseniz ve kaburgalar boyunca ellerinizle ilerlerseniz E, içeriye doğru giden bir yapı, bir paraşüt gibi. Yani nefes aldığımızda o yapı aşağı iniyor. Yani şöyle bir yapı düşünün. Nefes aldığında aşağı iniyor, açılıyor ve ciğerler burada genişliyor ve yeterince oksijeni alıyor içine. Ve nefes verdiğinde yukarı çıkıyor. Oysa günlük hayatta biz o hızlı nefes alışverişler sırasında bunu hiç kullanmıyoruz. Bu organ, nefes organı burada böyle kalıyor. Bu ne demek? Stres, kaygı, tedirginlik, öfke, öfkeyi kontrol edememek, fiziksel anlamda bir sürü hastalık. Bu kas kullanılmak üzere biz dünyaya geldik ve bu kası kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla diyaframı kullanacağımız nefes çalışmalarını bilmemiz gerekiyor. Ayrıca da nefesi yavaşlatmayı bilmemiz, pratik etmemiz gerekiyor. Şimdi diyaframı nasıl kullanırım? Biraz ona bakalım. E, diyafram burada bir fibröz yapı dedik. Ellerimizi getirip karnımıza koyduğumuzda bakalım bir nefesi izleyelim. Aslında e, öncelikle dikkatini nefese vermeni istiyorum. Kendi nefesine hiç müdahale etmeden nefesi nasıl? Bir elini sağ ya da sol fark etmez. Karnın üstüne koy, bir elini göğsün üstüne koy. Ve gözlerini kapat. Hiçbir şey yapma. Sadece izle bakalım nefesin nerede? Şunu demek istiyorum. Yani nefes alırken karın hareket ediyor mu? Göğüs hareket ediyor mu? Nefesi nerede hissediyorsun hareketini? Bunun farkında olmanı istiyorum. Bir süre böyle kaldığında bunu fark edeceksin. Genellikle ya benim alt karnım hiç oynamıyor ya da benim sürekli göğsüm oynuyor diye geri bildirimler alırız. Bakalım seninki hangisi? Önce yapman gereken nefesi karından başlatmak. Günlük hayatta da böyle. Dolayısıyla karın nefesiyle başlayan, göğüsle yükselen ve verirken de göğüsten başlayıp karınla biten nefeslere ihtiyacımız var. Aslında çoğumuz bu hızlılık içerisinde ağzımızdan nefes alıp ağzımızdan nefes veriyoruz. Nefes sistemini harekete geçirmek için burundan buruna nefeslere ihtiyacımız var. Ancak burundan alıp burundan verdiğimizde nefes sistemi harekete geçiyor. Yani diyafram harekete geçiyor. Ama ağızdan alıp ağızdan verdiğimizde hem hızlı nefes alıp veriyoruz, Yani oksijeni soluyoruz, karbondioksit veriyoruz ama karbondioksiti yeterince e, içeride tutamıyoruz. Çünkü içeride bir taraftan da karbondioksite ihtiyacımız var ki damarların açılması, genişlemesi, karbondioksitin de bir takım yararları var. Onu da içeride tutamıyoruz. Dolayısıyla zihinsel olarak ve fiziksel olarak hastalanıyoruz. O zaman ne yapalım? Ee, sağ eli göğsüne koy, sol eli karnına koy. Gözlerini kapat. Şimdi nefesi boşalt ve sol elin, yani karnının üstündeki eli karın duvarını dışarı doğru iterek oraya nefes al. Karın duvarını dışarı it ve nefes ver. Ve nefes al. Karnının üstündeki elini dışarıya doğru nefesinle itiyorsun. Ve nefes ver. Ve nefes al. Karnını iyice şişir. Sanki bir balon şişiriyorsun orada. Ve nefes ver. Nefes al burnundan. İyice karın duvarını dışarı it. Ve nefes ver. Nefes al tekrar. Ve nefes ver. Hadi son kez nefes al. Karın duvarını dışarıya doğru it. Ve bırak. Nefes şimdi kendi haline bırak. Şimdi buna göğüs ekleyeceğiz. Hadi tekrar başlayalım. Nefesi boşalt ve kocaman bir nefes al karnına. Aldığın nefesi sağ elin altından sol elin altına hareket ettiriyorsun sanki. Hadi vermeye başlıyoruz. Sağ elin altından önce göğüsten boşalıyor nefes ve en son karın. Hadi şimdi nefes al. Sol elin altından şimdi göğsüne kadar taşı. İyice taşı taşı yukarı kadar çek, boyuna kadar. Belki burada bir sayı bekleyebilirsin. Ve şimdi hadi nefesini vermeye başla. Burnundan. Önce göğüs iniyor, sonra karın, fark et. Hadi nefes al. Önce karın, sonra göğüs. Bir sayı dur. Ve hadi şimdi boşaltmaya başla. Şimdi sağ elin altından sol elin altına. Nefes al, sol elin altına ve sağ ele taşı. Bir sayı dur ve ver.
Burundan alıp burundan veriyoruz. Şimdi bunu içselleştirebilirsin. Gözlerini kapatıp farkında olarak nefes almaya başla. Sağ elin altından sol avuç içinin altına bir sayı kaldın ve vermeye başladığında sağ elin altından sol elin altına nefesi bitir. Birkaç tekrar yapacağım ve hiç konuşmadan yapacağım. Nefesi iyice bitene kadar bitirmeniz çok önemli. İçeride hiç nefes kalmayacak kadar. Hadi son kez. Evet, şimdi gözlerini açabilirsin. Bu e, nefes farkındalığı sağlayacak bir çalışma sana. Bir taraftan da nefesini sakinleştirebileceğin bir çalışma daha öğretmek istiyorum. Bu da nefesi yavaşlatmak üzerine dakikada altı sayıya düşürebilmek için bir çalışma. Bunun için de şöyle yapacağız. dört sayı nefes alacağız. bir sayı bekleyeceğiz. beş sayıda nefesi vereceğiz. İçimden sayıyor olacağım. Siz de bunu yapın. Ee, ilk aşamada size anlatmak için sayacağım. Nefesi boşaltarak başlıyorum çalışmaya. Ve şimdi dört sayarak nefesi çekiyorum. Bir sayı bekle. Şimdi beş sayı o aldığın nefesi ver. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi şimdi dört sayı nefes al burnundan. Burnundan burnuna olacak bu çalışma. dört sayı al. Bir sayı kal, bekle. beş sayı da ver. Yani beşe kadar sayıyorsun. dörde kadar sayarak al. Bir sayı bekle. beş sayı da ver. dört sayı al. Bekle. beş sayı da ver.
Evet, şimdi gözlerini aç. Ee, şifa olsun. Dilerim bu çalışmaları hayatınıza alırsınız ve çalışa çalışa hem diyaframı e, hareketli hale, esnek hale getirirsiniz, hem de nefeslerinizi yavaşlatarak daha sağlıklı yaşayabilirsiniz. Namaste, çok teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.